Ya iyi maşallah, iyi fındığın okuyor. Bak onlara abi. Para yetmiyor da bu sana yetmedi para.
Ya para şu an ayın, ayın yirmisinde yine para diyorsun, boş ver.
Yok abi.
Çarşamba, perşembe, fındığı balık. Yeter çünkü hayırları. Hep bölecek. Balık.
Alo.
Neyden?
Yüzümden.
Hayır. Çok tatlı bir uğur böceği.
Kendine bakmak ister.
Organik, organik, organik. Haydi yerli, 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 yerli buzağı, dana yerli, dana. Ha, hoş geldin.
Kestane balı var.
Selamettin. Ayşe mi?
Göremezsin o zaman balığı. Göremezsin.
Bunlar ne diye geçiyor?
Çökelik. Ye ye. Merakını gider. Hoş geldin.
Bizim, bizim yayla balından vereyim sana.
üç yüz lira kilo. Onlar bir kilo.
Çift gramı. Evet buyurun efendim, hoş geldiniz.
Yok sıkıntı yok.
Yok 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 çok var.
Abiler haberiniz olsun.
Oğlum. Efecan.
Hani diye alayım dedi. Bak şimdi seçme değil, seçme değil. Tanıdık olan.
Gelin bakalım.
Oo kelebek, ne kadar tatlı bir kelebek olmuş.
Ya da bunları kaydıralım mı?
Bildiğim kadarıyla burayı organize edenlerin arkadaşı da kendisi de kuzeni.
Ama yine de yine de
Aşağıda görünüyor.
Benim
Helal olsun. İşte arkadaşlar, hemen alabilir miyim? Lütfen rica ediyorum. Yaklaşın şöyle bir. Ayşe Hanım, şöyle yaklaşın. Yaklaşın. Hemen alıyorum lütfen. Lütfen abi, sen de yardımcı ol. Teşekkürler.
Ziyaret ediyor. Muhtarlarımız bizlerle, hemşeri derneklerimiz bizlerle. Olmasını umuyoruz, gelenekselleştirmeyi planlıyoruz. Birinci Fındık Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Arkadaş kimseye bakacak halim yok.
Aşağıda bulunan arkadaşlarımız, değerli misafirlerimiz, sizleri de davet ediyoruz etkinlikine. Buyurun efendim. Atakum Belediyesi Fındık Festivali. Birlikte üretiyoruz, birlikte yönetiyoruz. Çerçevesinde tüm halkımızı tatlı göçünün olmuş olduğu bölgeye davet ediyoruz. Hadi misafirlerimizi yönlendirsinler, teşekkür ediyorum lütfen.
Kemençemin üstüne seni ben kellesi kedine bir Allah'ın bir yuvarlak taşıydı
Saat aldı mı?
Gel güzel güzel
Ayağını da, ayağını da kımıldatacaksın ama.
Sağ esne.
Gözler size duman gelende damla atıyor damla. Duman gelende damla atıyor damla. İşgal çöndürürler türkülerinden ha.
Hay maşallah!
Ay vuruyor vuruyor hem vurup hem vuruyor. Konuştuğumuz yeri çimenleri kuruyor. Konuştuğumuz yeri çimenleri kuruyor. Akşamdan kara tavuk hemen girer koluna. Akşamdan kara tavuk hemen girer koluna. Yarınlan karar etti koydu işi yoluna. Yarınlan karar etti koydu işi yoluna.
Yolları yokuşa. Kıradım koşa koşa tırmanmayan sevda yem olsun kurdakı. Benim olmayan sevda yem olsun kurdakı. Kemencemin telinde, türküleri dilinde. Gel başkanım bir öne kal, bir öne kal. Başkanım bir öne. Ha, ha kol kola.
Arkadaşlar şu orta çekim yapalım. Yanlardan çekin, yanlardan. Kemençeciler hariç yanlardan çekim yapalım. Kemençeciler
Arkadaşlar, hey! Bak
Çekim yapın arkadaşlar.
Vur elleri yerlere, koy elleri bellere, vur elleri yerlere, koy elleri bellere. Onun nasıl düşürdü? Benim nasıl düşürdü? Bir, iki, üç. Olduk aşağı inemeyiz. Akşama kadar burada kalırız. Yavaş yavaş. Evet. Yavaş yavaş aşağı inelim.
Yaşlılar için gayrı kız oldum konuşurum. Yaşta kürekler biraz da alışım. Niye demiyorsunuz?
Yavaş yavaş geriye gelin. Haydi.
Eşliğinde kutu yarışımız devam ediyor.
Kapıda yok diyorlar, nereye gidiyor? Kapıda yok diyorlar, nereye gidiyorlar? Benim ufak ellere veriyorlar, benim ufak ellere veriyorlar.
Atakum Belediyesi Hemşeri Dernekleri.
Bu da doğru dedi ha. Arkadaşlar biraz daha şu arayı bir açın. Biraz daha geri çekin. Çekin yapın arkadaşlar. Biraz daha geri değirmen döne döne yüreğe değil yere. Yavaş yavaş. Yandan git. Yavaş yavaş. Güzel oluyor Özören'in yaylası. Bak ne güzel oluyor Özören'in yaylası.
Güzel doğalarından birisi Güzide Mahallemiz Özören'de birinci Fındık Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Erkli Mahallesi'nde tam kavşakta bir turizm işletmesi olan, açacak olan arkadaşımız Yusuf abinin yanında aşıklarımızdan Yavuz abiyle karşılaştık. Dedik ki abi Aşık Festivali yapalım. Orada Erkan abi oradaydı. Bence dedi Aşık Festivali'ni dedi ilerleyen zamanlara düşünelim. Fındık hasat zamanı dedi. Fındık Festivali yapalım. Hemen kolları sıvayalım dedik. Ve bugün karşınızda birincisini düzenlediğimiz festivalde bir aradayız. Erkan abiye de Yavuz abiye de kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Bizim organizasyon ekibinin emeklerine sağlık. Ozan Başkanım, size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Tüm paydaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki etkinlik bizler düzenleyeceğiz. Festival tadında sizler için organizasyonu maksimumda güzel yapacağız ama sizler olmazsanız hiçbir şeyin anlamı yok. Lütfen kendinizi alkışlayın. Sizleri çok seviyorum.
Fındık Festivali dedik. Fındık Festivali'nde Karadeniz horonlarımız çalarken, herkes oynarken fındığın da değerinin gerçek değerde olmasını arzu ediyoruz. İnşallah önümüzdeki seneye düzenleyeceğimiz festivalde, çünkü arkadaşlarımız afişte, sosyal medyadaki afişlerinde birinci geleneksel demişler. Yani geleneksel olacağını daha birincisini düzenlerken önümüzdeki yılda aynı organizasyonu yapacağız demişler. Devlet yöneticilerimizden fındık emekçilerimizin emeğinin yerde kalmamasını ve haklarını maksimumda savunmalarını rica ediyoruz. Emekçinin emeği, alın teri tarlada kalmasın, emeğe dönüşsün ve bu festivaller gerçekten doya doya coşkuyla kutlansın. Herkese saygılar sunuyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl yine Özören'de daha güzelleriyle bir arada olmayı umut ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Evet, muhtarım veriyorum.
İşbirliği yaptığımız muhtarlarımıza plaket takdimimiz söz konusu.
Muhtarım.
Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel, Özören Mahalle Muhtarımız Sayın Mustafa Öztürk'e plaketlerini takdim ediyor.
Muhtarım.
Erkli Mahalle Muhtarımız Oktay Yanı, Erkan Yılmaz'ı davet ediyor.
Teşekkür ederim.
Derneği Başkanımız Ahmet Atıcı, Tonyalılar Eğitim, Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanımız, bu güzel organizasyonda emeği geçen mahalle muhtarlarımız kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Gel. Evet.
Ayrıca dernek olması için.